Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağlı biber turşusu yapacağım. Bunun için malzemelerim yarım kilo sivri biber, yıkadım, ayıkladım. bir buçuk litrelik bir pet şişe, üç çay bardağı zeytinyağı, bir buçuk çay bardağı sirke, üç tatlı kaşığı şeker, üç tatlı kaşığı da kaya tuzu. altı diş de sarımsağım var. Şimdi biberlerimi gördüğünüz bu pet şişeye yerleştireceğim önce. Ee, çevirmesi kolay olduğu için pet şişede yapıyorum. Bir on on beş gün bunu e, her gün bir tarafını çevirmem gerekiyor. Sonra turşum olduktan sonra kavanozlara alıyorum. Ben biberleri ikiye üçe bölerek koyuyorum. Daha güzel oluyor. Meze gibi de yenilebiliyor. Siz bütün de kullanabilirsiniz. Pet şişemi yarıya kadar doldurdum. Şimdi sarımsaklarını koyacağım. Yağı, sirkeyi, tuzu ve şekeri çukur bir kapta iyice karıştırdım kaşık yardımıyla. Şimdi yarısına kadar biber doldurduğum pet şişenin içine boşaltıp geri kalan yarısına da yine biberlerimi dolduracağım. Eğer çok tuzlu yemiyorsanız siz e, tuz oranını bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Şimdi geri kalan kısmına biberlerimi koyacağım yine. Bütün biberleri pet şişeye doldurduktan sonra ağzını iyice kapadım ve salladım. Şeker ve tuz iyice karışsın diye. Sonra gördüğünüz gibi böyle bir kayık tabağa yatırdım. on gün boyunca her gün bir tarafını çevirerek döndüreceğim. on gün sonra da biberlerim olduktan sonra gördüğünüz gibi şu ağız kısmından keserek kavanozlara boşaltacağım. Evet, yağlı biber turşum sunuma hazır. on gün sonra yiyecek duruma gelecek. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.